Ya.
Tek başına sallanıyorsun.
Hadi çek.
Başladım.
Hepinize merhaba çocuklar. Hala buradayız babamla. Ee, hala aynı. Bir tane daha video çekmiştik. Kaydaktan kaydım ben. Baba o kaydığım kariyer göster. Bakın öyle bir şeydi kaydak. Evet. Sallanıyorum şu anda. Ayakta yani. Siz de sallanabiliyorsanız yorumlara yazınız. Abone olmayı unutmayın. Zil işaretini tıklamayı unutmayın. Sallanacağım. Duyun bir ben ineceğim baba. Nasıl ineceğim?
Ben geldim.
Bir. Sen ne yapıyorsun burada kız? Evet. Gençler yetişti. Anam elim koptu. Elim koptu. Acıdı be elim. Bunu bilmiyorsanız ismini söyle baba.
Azra.
Evet Ayşe.
Ya baban da bilsin.
Tamam be. Bin baba.
Hadi başladım.
Üçüncü videomuz bu. Neden öyle? İkinci de. Baba hadi sallanayım. Neden böyle böyle çok yavaşsız ki? Ben ineceğim ya. Atlıyorum gençler.
Hayır, düşersin, olmaz.
Neden?
Hayır, tehlikeli o, ayakta atlanmaz.
Tavuğu gördüm ben. Şimdi ben de gördüm. Aşağı doğru gittim. Ben böyle geldim. Aşağı doğru. Ben atlayacağım. Atlayabilir miyim?
Bilmiyorum.
Aklınıza helal et. Atlıyorum ben. Aşağı birazcık hızlı atma sen korkuyorum. Atlamayacağım. Aa, baba duracağım. Ya duracağım. Ya.
Sen de çok korkuyorsun be.
Bak. Bak. Bana öyle şekil şükür yapmasın. İnmek istiyorum ben ya. Bir ineceğim ya. Pamuk. Bir pamuğa bakabilir miyim? Yok. Üf ya.
Baban da oradan çıkıyor ki.
Ne inatçıyım be. Sen ne inatçı? Babacığım ya. Ya inmek istiyorum ben. İnmek istiyorum baba duydu.